Evet, su muhallebim neredeyse pişti. Kaselerine koyabilirim. Evet, muhallebim oldu. Su muhallebisi. Kaselerine koyuyorum. Alıp şöyle. Bir durulayacağım tabii ki. Temiz de olsa durulayıp da dolduracağım. Kaselerimi şöyle duruladım. Misler gibi servisini yapıyorum. Muhallebilerimi dolduruyorum. Doldurmaya devam ediyorum. Evet, bir kasem kaldı. Bunu da doldurursa doldurur, bakacağız. Muhallebilerimi aldım, masanın üstüne getirdim. Şöyle Hindistan ceviziyle güzel bir süsleyelim. Çok da güzel yakışıyor. Lokum gibi lezzet veriyor. Harika. Bol bol veriyorum. Şöyle yapıyorum. Donmaya başladı muhallebi. Böyle ben süslemeye devam ediyorum muhallebilerimi. Böyle sade de yiyebilirsiniz. İstediğiniz meyveyle de süsleyebilirsiniz. Su muhallebilerim oldu. Şöyle kaselerine koydum. Üzerlerine de Hindistan cevizi süsledim. Harika, enfes bir hafif tatlı. Eskilerden, nenelerimizden gelen. Sizler için şöyle bir de tadımını yapalım. Soğumasını bekliyorum. Dolaba kaldıracağım.
Biraz ılık daha şu an. Evet. Bol Hindistan cevizli. Harika. Mükemmel. Yaparsanız memnun kalırsınız. Ben çok seviyorum ve çok severek de yiyorum bunu. Daha donmadı. Donması gerekiyor. Ama sıcakken de çok güzel. Ben tadımla başladım ama kaseyi götürüyorum. Süper. Evde nişasta varsa hemen kalkıp bunu yapabilirsiniz. Sıcak sıcak da çok güzel gidiyor. Daha benim su muhallebim sıcak şu an. Ama süper bir lezzeti var. Bu Hindistan ceviziyle de lokum yermişsiniz hissi veriyor size. Tattım ve bırakamıyorum. Tadım yapayım dedim. Ama çok güzel olmuş. Süper. İstediğiniz meyveyle süsleyebilirsiniz. Daha önce de söyledim. Narla çok güzel oluyor. Ama Hindistan cevizini gene koymanıza fayda var. Hindistan cevizi ayrı bir tat katıyor. Hindistan cevizinin üzerine nar koyabilirsiniz. Kendime engel olamıyorum ve kaseyi bitiriyorum.
Tadı, kıvamı tam istediğim gibi olmuş. Üç malzemeli tatlı nişasta, şeker, su. Hindistan cevizi koymadan da yeni, yeniliyor yani, yiyebilirsiniz. Ama güzel yakışıyor. Elinizde varsa evinizde kullanın derim. Bir kasede bir kişiye yetip artıyor. Soğuduktan sonra dolaba kaldıracağım muhallebilerimi. Ama ben bir tanesini yedim. Sizlere gösterelim derken başladım, bırakamıyorum. Şeker oranını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha fazla şekerli olabilir, daha az olabilir. Bu size kalmış. Şiştim arkadaşlar. Bir kere, bir kase bayağı bir çok ziyan olmasını istemiyorum ve bitiriyorum. Evet. Harika su muhallebisi. Yaparsanız çok memnun kalırsınız. Sizlere de afiyet olsun. Ben yedim, bana da afiyet oldu.